Herkese merhaba, kanalıma ve evime hoş geldiniz.
Yeni de getir bakayım ya.
Esra ne yapıyor? Ay bir dakika.
Aa ağır böyle ya.
Evet çok ağır. Bu Halis bana taşıttırıyor. Her şeyi bana yaptırıyor. Çok yoruldum. Tadilat, tadilat, tadilat. Zaten bir önceki vlogda izlemiştiniz. Badana yapacağız. Her şeyi söktük.
Bundan vuralım gitsin ya şundan.
Şundan mı?
Ya da bunu bunun içine katalım.
Bence, bence de katalım. O da yazık olmasın ona.
Yazık günah baba. Bir sürü kullanıyor.
Bence e, hepsini karıştırma. Bundan buna dökelim.
Ha?
Çünkü bundan daha babama lazımmış ya biraz. Ne fark edecek, dök ye.
Ne ya? Üst katı yapmayacak mı?
Bilmiyorum ki, çok az lazım dedi. Ki çerçeveleri, televizyonu falan her şeyi çıkardık.
Ya bu dursun, babanın suç boyası olsun bu ya.
Tamam. Ha aynen, mantıklı.
Gözüküyor güzel kapattım, hiçbir şey olmaz mı?
Tamam. Ee, buralara ders çektik arkadaşlar ki e, delikler kapansın diye. Neden netlemiyor kamera?
Ders çektim ama normalde altı çektim.
Mutfağı boyadım. <laughs> Gerçekten ben boyadım. Birazdan gösteririm. Her yer boya. Her yer boya. Üstüm başım her yerim boya oldu. Ee, şimdi ikinci kata attım. Çünkü Halis hasta arkadaşlar. Kalktı, yattığı yerden kalkamıyor bile. İğne olmaya gidecek. Boğazları birazcık şişmiş böyle. Dün balkonda oturmanın zararları. Ee, şimdi ben de şu çekmeceyi toplayacağım. Çünkü yapabilecek bir işim yok şu an. En azından dedim. Ee, böyle evin işlerini yapayım ki bazı işler azalmış olsun. Bir takım işleri bitirmiş olayım diye. Burayı aşırı dağıttılar ve burada birçok şey tüket, yani bitti. Kullandılar, harcadılar ve bitirdiler. Ee, burası çünkü etkinlik ve Almila'nın takı bölümü. O yüzden şimdi ben burayı halledeceğim. Ee, sizlerle birlikte. Şimdi hepsini yere dökeceğim. Ondan sonra tekrar toplayacağım.
İkinci günden hepinize tekrardan merhaba. Ee, ben aynı iş kıyafetlerimi geri giydim çünkü işe devam edeceğim. Ee, dün kameramın şarjı bitti. Badana yaparken e, şarjı dolana kadar da biz badanayı bitirdik. Daha doğrusu ben badana yaptım. Bir kısmını çektim zaten ama sonucunu gösteremedim size. Ee, böyle krem rengi gibi bir renk oldu. Yani çok beyaz değil. Ama içerisi aydınlık oldu arkadaşlar. Çok da güzel oldu. E, çünkü gerçekten e, karanlık oluyor mutfağım. Işığı da yakayım. E, mutfağım çok karanlık oluyor. Gri kalsaydı daha karanlık olacaktı ve çok boğacaktı. O yüzden e, bu renk olması çok daha iyi oldu bence. Ama borularımız yine gri renk. Ben öyle olmasını istedim. Çünkü daha bomboş duruyor. Dekor falan yapacağım işte. Onu da en son artık mutfak turunda görürüz. Daha zaten hiçbir şey almadım. Fikirleriniz varsa aşağıda yorumlarda lütfen bekliyorum fikirlerinizi. Bu duvara neler yapabilirim? Nasıl dizayn edebilirim? Hiçbir fikrim yok. Çok fazla şey geliyor aklıma ama böyle konduramıyorum o aklıma gelenleri, böyle birleştiremiyorum. Bir şeyler bulacağım artık, bakalım. Onun için daha zamanımız var. Zaten mutfağı görmüştünüz. Hala aynı dağınıklıkta arkadaşlar. Çocuklara e, üzüm kompostosu yaptım içsinler diye. Ondan sonra e, kayınvalidemin yaptığı mısır çorbası vardı. Bunu çok seviyorum. E, bundan içtim şimdi. Çocuklara da tarhana çorbası yaptım. Halis hasta. E, boğazları şişti. E, o yüzden sağlık ocağına çıktık. İlaç aldı. Yani ilaç verdi doktor. Mira'nın da bugün aşısı vardı. Aşı oldu. Onları hallettik. Eve geldik. Bir şeyler yedik. Şimdi ev çok kötü durumda. Yani göstermeye utanıyorum inanın. Yani bu evin <laughs> üstünde şöyle göstereyim. Bu oda bu şekilde. Ee, gerçekten ben bir işle uğraşırken çocuklar daha çok batırıyorlar. Ee, maalesef böyle. Şimdi size diğer odayı göstereyim. Bakın.
Burayı Almila gene biraz toplamış. Burası da böyle. Dün e, sizlere çekemedim ama dün şurayı toparladım. Almila gene kıyafet değiştirmiş ve gördüğünüz gibi giydiklerini çıkarttıklarını atmış böyle. Günde on posta kıyafet değiştiriyor. Almila'nın şu çekmecelerini dün yerleştirdim, toparladım ama gördüğünüz gibi hemen birbirine karıştırmış bile. Kullanacağım malzemeler, çünkü Almila Miran uyuyunca gerçekten çok güzel şeyler yapıyor. Burada oyunları falan var. En altta da çantaları, gene oyunlar falan var. Burası tamam. Orayı halletmiş oldum. Yani böyle yavaş yavaş işte bir yerleri düzenlemeye çalışıyorum. Bana şey diyorsunuz, Esra ne kadar çok kendini yoruyorsun. Kendine yine iş çıkarttım diyorsunuz hep. Evet, buna kesinlikle katılıyorum. Kendime yine iş çıkarttım. Ama e, ben seviyorum bu tarz şeylerle uğraşmayı. E, o yüzden de <laughs> kendime böyle bir iş çıkardım. Şimdi şöyle bir şey de var. Ee, en son tekrardan böyle bir vernik atacağım dolaplara. Çünkü e, bazı yerlerde böyle kalkmalar oldu. Vernik sürmediğimiz birkaç nokta varmış. Oralarda kalkmalar oldu. O yüzden e, tekrardan vernik vuracağım. En son ama. Şimdi böyle gördüğüm yerlere e, hemen boyayla tazeliyorum. Silmesi kolay. Sadece badanadan sonra ne oldu biliyor musunuz? Badanayı yaparken böyle çok sıçrıyor beyaz beyaz. Ve böyle nokta nokta oldu. Ee, daha tam kurumadı. Yani bunun tam kuruması için biraz beklemeniz gerekiyor. Ben e, balkonu boşaltacağım. Çünkü elimizde gri boya var. E, balkonu boyamak istiyorum. Çok az bir gri boya var. Eğer renk tonu aynı olursa sadece e, bozuk yerleri yapacağım. Çünkü şu sandalyeler gerçekten hiç tavsiye etmiyorum bu sandalyeleri. Bu sandalyeler yüzünden duvarlarım mahvoldu. Yoksa ben yeni badana yaptırmıştım. Ee, duvarlarımı boyamamın tek sebebi bu sandalye. Her yeri mahvetti arkadaşlar bu sandalyeler. Çizdi, bakın balkonda hatta var, göstereyim size. Bakın bu şekilde yaptı hep. Bazen balkonda çünkü çıkartıyoruz. Hep böyle buraları böyle sürttükçe şöyle burada böyle siyah izler oluyor. Ee, o yüzden mahvetti duvarlarımı. Aslında yeni badana yaptırdım. Yani bir yıl falan oluyor. Bir sene anca olmuştur ben badana yaptıralı. Bir senede mahvoldu duvarlarım. Şimdi e, Ankastre'yi bugün alamayız çünkü Hasi çok hasta. O yüzden bugün Ankastre kalacak. E, zaten gelmesin daha da, hani biraz toparlayayım ondan sonra gelsin. Balkonu şimdi deneyeceğim. Boyaya bakacağım hemen. Her şeyi griye boyadım. E, belki mutfakta kullanırım diye. Zaten oturma odasının da değiştireceğim için büyük ihtimalle oturma odası da o tarz renklerde olacak. O yüzden nerede kullanırsam <laughs> kullanayım, evimin her yeri gri olduğu için kullanabilirim diye düşündüm. Ama bunu açamıyorum. Çok sert.
Evet, balkonu boşalttım. Ha, şunları unutmuşum. Bunları da boyayacağım en son. Ee, siyaha boyamayı düşünüyorum. Çünkü şu an elimde siyah boya var. Şimdi balkonu gördüğünüz gibi boşalttım arkadaşlar. Gene boşaltamamışım. <laughs> Pardon. Bu varmış. Ee, şunu sökeceğim. Işığı. Evet. Şunu da alalım. Şöyle koyalım. Evet, bu sefer kesin boşalttım. Her yeri boşalttım. Şimdi balkon dolabımı ilk önce göstereyim. Burası yeni yerleştirmiştim. Derli toplu her yer. Ee, yani balkon dolabı olabileceği kadar toplu. Burayla alakalı hiçbir işim yok. O yüzden gösterdim. Şimdi sadece e, gördüğünüz gibi bakın bu sandalyenin yapmış olduğu e, siyahlıklar var. Aynı şekilde burada masanın değdiği yerler böyle çok kötü oldu yani. Bu bir de bu bizim bu aldığımız boya hiç iyi çıkmadı. Ee, biraz boyadan da kaynaklanıyor bence. En küçük bir tozu bile e, leke olarak gösteriyor ve silinmiyor asla. Bu boya siliniyor artık. Şimdi biz burada bizim açık gri boyamız vardı ama aşağıda siyah boyamız varmış. Onunla karıştırıp aynı renk yaptık. Zaten bu boyayı da bana rengini çok soruyordunuz. Rengine çok güzel diye. Bunu da aynı şekilde böyle halisler içerisine siyah katarak yapmışlar. Badinacı boyamıştı evi. Ama e, boyanın markasını bilmiyorum, hatırlamıyorum ama bence boya iyi olmadığı için bu kadar kötü hale geldi bir yılda. Şimdi Halis hasta olduğu için ben yapacağım. Ee, şu an o rahatsız çünkü boğazları falan çok kötü. Duyuyorsunuz zaten öksürüyor. Ee, o yüzden ben yapacağım. O biraz bekle, akşama doğru iyi olurum, birlikte yaparız diyor. Ama bekleyemem. Akşama doğru artık gerçekten mutfağı toplamak istiyorum. Ee, en son burayı bitirdikten sonra da orayı boyamayı düşünüyorum. Oo, çok sıçrıyor.
Çok sıçradı. Neden böyle oldu? Fırça sanırım bayağı bir ıslak. Ya da şey ıslak. Bilmiyorum. Neyse şununla yapacağım. Bakacağım bir. Aa, bu fırçalarla olmuyor bu. Aa, duvarı mahvettim gördüğünüz gibi şu an. Ama korkmayın. Onu düzelteceğim ben. Fırçalar şu an düzgün boyamıyor arkadaşlar. Neden öyle oldu ben de bilmiyorum. Dediğinizi duyuyorum. Şu boyayı gördüğünüz zaman Esra ne yapıyorsun, olmuyor bırak dediğinizi duyuyorum ama hayır, olacak. <laughs> Bana inanın. Sadece şu fırçaları bir halletmem lazım. Fırça çok sulu. Sürdüğüm zaman bakın bildiğiniz su su oluyor. Çok sıçratıyor. Yani su sulu olmasının önemi yok da o kurur ama şey çok sıçrıyor her yere. Fırçayı bu şekilde kullanarak şey yapmam lazım. Biraz ıslaklığını almam lazım. Evet, balkonun badanası da bitti sayılır arkadaşlar. Şöyle göstereyim size. Ee, sadece şurası gördüğünüz gibi böyle grili kalmış. Altındaki gözüküyor. Çünkü Halis'in ağrıları başladı. Yani bu işe başladıktan sonra Halis rahatsızlandı. Bu mutfağın ilk katını attıktan sonra. O yüzden yarım bırakamadık. Başlamışken bitireyim dedim ben. Ama o da duramıyor. Bana yardımcı olmak istiyor.
O yüzden şimdi tekrar ağrısı başlayınca geçti içeri. Şuralarda falan gördüğünüz gibi böyle hani tırtışlı bir duvar olduğu için e, böyle açıklıklar kalmış. Oraları tekrar boyatacağım. Ama şey, kurumasını bekliyorum iyice. Her yerde bir belirsin, nerelerde tam vurulmamış anlaşılsın diye iyice kurumasını bekleyeceğim. E, Halis burayı yaparken, boyarken e, ben de şu balkon masasının bacaklarını boyadım. E, çünkü çok kötü olmuştu. Yani balkona bir masa almayı düşünmüyorum şimdilik. Çünkü niye alayım? Varken niye alayım? Yani neden alayım? Zaten yaz değil kış. E, beni şimdilik idare etmesini istedim ama bu kadar hani evde bir değişim yaptıktan sonra balkondaki masanın böyle e, paslanmış şekilde durması hiç hoşuma gitmeyecekti. O görüntü beni rahatsız edecekti. O yüzden ben de bu elimdeki şu Rich markası e, boyayla boyadım. Gerçekten efsane bir boya. Her şeyi boyayabiliyorsunuz. Çok güzel. E, şimdi de şey yapacağım. Şu kenarlarını da boyadım arkadaşlar masanın. Buraya bant çekti Halis. E, bu kenarları da beyazlık, beyaz gibiydi. Böyle krem gibiydi ama kirli gibi duruyordu artık. E, o yüzden burayı da griye boyamak istedim. En azından böyle eşitlensin diye. E, telefonum çalıyor. Neyse. Şimdi e, şu şeyi boyayacağım. Şunun tekini e, gri yapacağım. Teki beyaz kalsın istiyorum. Bunları çünkü balkonda kullanacağım e, diye düşünüyorum. İçerisine şey alacağım. Yeşil şeyler alacağım ya da mutfakta da kullanabilirim. Bilmiyorum e, ama bunu griye boyamak istiyorum şu Rich'le. Saat şu an on iki buçuk. Çok yoruldum. Kameram çok kirli. Ay. Evet, şimdi daha iyi. Şimdi arkadaşlar bu saate kadar e, neden çekmedin Esra, neler yaptın diye soracak olursanız hemen gösteriyorum. Balkonu bitirdim. Balkonun camlarını sildim. Ondan sonra e, onları çekemedim çünkü gerçekten hava karardı ve soğumaya başladı. Bir an önce bitirmek istedim. Şöyle balkonumu gösteriyorum. Ee, gördüğünüz gibi her yeri boyadık. Halis'le birlikte mis gibi oldu balkon. Gerçekten berbat durumdaydı. Şuralar falan hatırlıyorsunuz değil mi? Çok kötü duruyordu. Ee, ve şunun bir tanesini griye boyamıştım. Böyle yaptım. Bilmiyorum, buraya çiçek almayı düşünüyorum. Böyle dekor açısından her yer değişecek arkadaşlar. Buraya Gülten ablam çok güzel bir fikir verdi.
Bayıldım. Bayıldım. Yapmak için sabırsızlanıyorum. Ee, bu masanın ayaklarını da boyadım arkadaşlar. Çünkü çok paslanmıştı. Çok kötü gözüküyorlardı. Ve yeni bir masa almak istemiyorum buraya. O yüzden de boyadım. Şu kenarlarını da e, boyadım böyle hani uyum sağlasın diye. Buradaki berjeri çıkardım. Onu babam yarın götürecek. Onu e, kaplanacak o yani. E, kumaş ile kaplanacak. O yüzden çıkardım. Camlarımı sildim. Şu an mis gibiler. Tertemizler. İçim rahat ve çok detaylı sildim. Yani böyle üstten bir silme asla değil. Çok aşırı detaylı sildim. Üç kat sildim yani öyle söyleyeyim. İlk önce e, su yaptım, tozunu aldım. Sonra cam sil sıktım. E, başka bir bezle sildim. En son farklı bir bezle de böyle e, parlattım. E, içten bu camı da sildim. Yani mutfak tarafından değil mi? Balkon tarafından, yani bu iç kısımdan camları, bu camları da sildim. Ama cifleyerek sildim e, buraları falan. E, bayağı kirlenmişler e, şeyler, camlar. E, oralarını cifledim ve o şekilde sildim. Burası tamam. Yerleri de yıkadım. İlk önce cifle yerleri böyle iyice ovaladım. Ondan sonra da yıkadım arkadaşlar. Mis gibi oldu. Dolabımı falan da sildim. Şu üstlerde falan da boya kalıntıları vardı. Onları da güzelce sildim. Mis gibi yaptım. Mutfağın da son hali bu. Bayağı toparladım. Gördüğünüz gibi. Yani tabii ki döküntüler falan hala var ama onlar zamanla. Buranın eksiği ne kaldı? Neler yapacağım burada? Daha kısaca onlardan bahsedeyim. Mutfakta birincisi e, lavabo değişecek. Kuplar siyaha boyanacak. E, ankastre gelecek ve dekor. Başka hiçbir şey yok arkadaşlar burada. Ha, bir de perdesini değiştirmeyi düşünüyorum. Ee, ama nasıl bir perde yaptıracağım hakkında pek bir <laughs> fikrim yok perdeci eşi olarak. Ee, onu sonraya da atabilirim. Bilmiyorum. Ee, öyle. Şimdilik e, mutfağın en büyük kısmı bitti. Buranın sadece bir iki günlük böyle işi kaldı. Onlar da zaten hemen kısaca yapacağım şeyler. Çok fazla vaktimizi alacak bir şey, bizi yoracak şeyler kalmadı açıkçası. O yüzden bu anlamda çok mutluyum. Şimdi e, nereyle devam ederim, nasıl yaparım ben de bilmiyorum. Banyoyu değiştirmek istiyorum. Halis'le biraz konuştuk ama banyoyu değiştirmek biraz zamanımızı alabilir. Çünkü Halis boyamak istemiyor. Ben boyamak istiyorum. Bilmiyorum. E, daha istişaremizi yapmamız gerekiyor. Dolapları falan değiştirelim. Duşakabini tamam değiştirelim diyor. Boyama diyor.
Bu konuda fikirlerinizi istiyorum gerçekten. Banyo boyadınız mı daha önce ya da boyayanları biliyor musunuz? Ee, kullanımı nasıl falan, bu konuda fikrinize ihtiyacım var. Çünkü bu video yayınlandığında ben daha banyoyu e, boyama aşamasına geçmiş olmam diye düşünüyorum. Bugün günlerden pazartesi. Siz bu videoyu çarşamba izleyeceksiniz çünkü ben çarşamba günü zaten evde olmayacağım. O yüzden e, sizin fikirlerinize ihtiyacım var. Lütfen bu videonun altına e, bana bu konuda fikirlerinizi verin. Dekor fikirleri verin. E, balkon dekoru fikirleri verin. Hepsinden, hepsi için gerçekten fikirlerinize çok fazla ihtiyacım var. Çünkü ciddi anlamda evde büyük değişiklikler yapmak istiyorum. Çok çok büyük masraflar etmeden. E, öyle. Şimdi bu vlogu burada sonlandırayım. Gördüğünüz gibi üstüm başım rezil gibi. Çocuklar uyuyorlar. Halis içeride yatıyor. Biraz rahatsız biliyorsunuz. Üstümü falan değiştirmeden montaj yapacağım. Düzenlem, düzenlemem gereken videolarım var. Onları düzenleyeceğim. Ondan sonra da bir duşa girerim. Ee, büyük bir ihtimalle yüzde yüz duşa girerim. Dediğim gibi fikirlerinize ihtiyacım var. Çok ciddi fikirlerinize ihtiyacım var. E, mutlaka bekliyorum fikirlerinizi. Yarınki vlogda da çok farklı şeyler olabilir bu arada. Birkaç düşüncem var. Ee, eğer gerçekleştirebilirsem yarınki vlogda sizlerle başka bir yere falan böyle gidebiliriz. Ee, öyle. Şimdi ben bu videonun montajını yapayım. Şimdi ben kendime bir kahve yapayım. Ondan sonra da bu videonun montajını yapayım. Bilgisayardaki işlerimi halledeyim. Sonra da şu üstümdeki boyalardan kurtulayım. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın ve videolarımı beğenmeyi, yorum yapmayı da lütfen unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir sonraki değişim videolarında ve vloglarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.